Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Umarım bu videomu da beğenirsiniz ve takip at takip atarsınız. Öyleyse geçelim videomuza. Sevimli oyuncular Neslihan Atagül ve onu çok seven Kadir Doğulu'dan sizler için yeni fotolar geliyor. Bu ikilinin başrolünde üstlendiği Gecenin Ucunda setinden ve ikilinin aşk hayatından haberdar olmak istiyorsanız haber, kanalımızı izlemenizde kalın. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın, takipten çıkmayın.